Yöneticileri, kıymetli çalışma arkadaşlarım, basınımızın değerli mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere son günlerde çalışma hayatında sıkıntılı bir süreç yaşanıyor. Kıdem tazminatı hakkımızla ilgili bazı düzenlemeler yapılmak isteniyor. İşsizlik sigorta fonu kesintileri artırılmak isteniyor. 25 yaş altı ve 50 yaş üstünde çalışanlara daha esnek çalışma getirilerek kıdem ve ihbar tazminatı hakkı ortadan kaldırılmak isteniyor.
Kıdeme uzanan eller kırılsın.
Tamamlayıcı emeklilik sistemi getiriliyor. Ancak ortada paylaşılan bir taslak yok. Sadece medyada yer alan haberler var. Değişiklik yapılmasına ilişkin sosyal tarafların herhangi bir talebi bulunmuyor. Bu konuda sosyal taraflar arasında mutabakat da yoktur. Ekonomideki mevcut sıkıntıların aşılması çözümü yine işçide aranıyor ve fatura yine maalesef işçiye kesiliyor.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Kıdem tazminatı hakkımız masaya yatırılmak isteniyor. Daha esnek bir çalışma düzeni kabul ettirilmeye çalışılıyor. Bunların hiçbirini kabul etmiyoruz.
Direne, direne kazanacağız.
Dünyada olduğu gibi ülkemizde de şimdiye kadar görülmemiş küresel bir salgın hastalığa karşı topyekün savaş verilirken bu düzenleme gündeme getiriliyor. İşçiler düşük olan ücretlerinde meydana gelen kayıplarla zaten mücadele vermektedir. İşsizlikle baş etmeye ve işini korumaya çalışmaktadır. Böyle bir teklifin gündeme gelmesi ve tartışılması çalışma hayatının huzurunu bozmuştur.
Abi
Görüşümüz net. Kıdem tazminatı koşulları ve çerçevesi kanunla çizilmiş, uzun yıllardan beri fiilen var olan temel bir müessesedir. Türk İş, kıdem tazminatına ilişkin olarak yıllardan beri süregelen görüşünü bugün de muhafaza etmektedir.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Türk İş'in genel kurullarında oy birliğiyle alınan kararımız herkes tarafından bilinmektedir. Alınan kararın arkasındayız. Kıdem tazminatı Türkiye işçi sınıfının ve Türk İş'in kırmızı çizgisidir.
Kıdem fona devredilemez.
Bugün çalışanlar ve gelecekte çalışacaklar için kıdem tazminatının mevcut haliyle korunmasını istiyoruz. Kıdem tazminatının fona devredilmesi, süresinin azaltılması, 25 yaş altı ve 50 yaş üstü çalışanlara belirli süreli iş sözleşmesi yaptırılması, kıdem tazminatının tavsiyesine ya da zayıflatılmasına yönelik her türlü girişimin karşısında olmaya devam edeceğiz.
Kıdeme uzanan eller kırılsın.
Türk İş olarak bugün başlattığımız kampanya ile Türkiye'nin her yerinde hazırlanan bez afişlerimiz binalarımıza asılacak, tüm iş yerleri, evlerimiz ve arabalarımız posterlerle donatılacaktır.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Emeğimle, bileğimle, alın terimle kazandığım kıdem tazminatıma dokunma diyorum. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Kıdeme uzanan eller kırılsın.